İşte karşınızda Afgram. Eğlenerek öğrenmeyi seviyorsan tam adresindesin. Peki ya Afgram nedir? Her bir puzzle parçası afet ve acil durum çantasındaki bir eşyayı temsil ediyor. Bu parçaları birleştirerek büyük tangram parçalarını oluşturuyoruz. Her bir parça bir temel başlığı ifade ediyor. Toplam 7 adet tangram parçamız var. Bu oyunu oynarken hem el ve göz hareketlerimizi geliştiriyor hem de afet ve acil durum çantasını öğreniyoruz. İlkokul 2. sınıf hayat bilgisi dersindeki afet eğitimi konusunda kullanılması önerilen bu oyun ile öğrenciler birbirleriyle fikir alışverişi yaparak bilgilerini pekiştirebilir, aynı zamanda ders içeriğini daha akılda kalıcı hale getirebilirler. İki farklı sevilen oyunu birleştirerek özgün ve düşünmeye yönelik olan oyunumuzda oynayan öğrenciler puzzle parçalarında bulunan görsellerle kavramları daha iyi algılayabilirler. Oyunumuzu tamamlamak için oluşan tangram parçalarını tam yerine yerleştirmemiz gerekmekte. Tüm parçalar yerleştiğinde ise bir afet ve acil durum çantasında olması gereken tüm malzemeleri tek bir tablo içerisinde görebiliriz. Görsellerin yanı sıra Afgram rehberi sayesinde afet ve acil durum çantasında olması gereken malzemelerin isimleri, ne işe yaradıkları, hangi temel başlığın altında olduğu ve neden afet ve acil durum çantasında olduğunu okuyarak da öğrenebiliriz. Son olarak ise oyunu tamamladıktan sonra tablomuzun yanında bulunan buton sayesinde afet ve acil durum çantasında bulunması gereken malzemelerin ne işe yaradığını sesli bir şekilde dinleyebiliriz.
Afet çantası, doğal afetler ve acil durumlar sırasında hayatta kalmayı sağlayacak temel malzemelerin bulunduğu bir çantadır. Bu çanta, afet anında hızlıca ulaşılabilecek şekilde önceden hazırlanır.
Afet ve acil durum çantasını öğrendiğimize göre evimize yerleştirmek için yola koyulalım. İyi eğlenceler.